Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu yıl buradaki çileklerin yönünü değiştirdik. Ve böyle çok güzel oldu. Ee, burada iki taraflı çileklerimiz var. Bir bu tarafta, bir bu tarafta. Yalnız şey yaptık. E, iki tane boru geçirdik bu defa içinden. Bunlar yirmilik. Geçenki yılkiler onluktu. yirmilik yaptık. Bu sefer daha iyi olacak inşallah. Bakın çileklerimiz yeniden artık e, ne kadar da yaz gelmiyor desek de çileklerimiz yeşermeye başladılar. Çilek bildiğiniz gibi donmuyor. Yani soğuktan etkilenmiyor. Ama meyvesi olduğu zaman e, meyvesi donuyor. Biz de bu yıl böyle bir şey yaptık. Hem daha bir ferah, rahat bir ortam oldu. Hem de içinde kolaylıkla girip çıkabileceğiz. Yani diğerleri gibi dönüp durmayacağız. Hem boyumuz da yetişebiliyor. Diğerlerine yetişemiyorduk. Biraz yüksekte kalıyordu. Böyle daha güzel oldu. Daha verimli olacağını düşünüyorum. Bakın hepsinin borusu çift çift. Başlarına ee, burada havuzumuz var. Gördüğünüz gibi. Başında sayaçları var. Tabii şu an havuz boş. Böyle bir sistem. Buradan başındaki borularla devir daim oluyor. Ve sonuna e, sonrasında su yeniden havuza dökülüyor. Burada da böyle bir sistem var bakın. Oradan yerden havuza yeniden sular dökülüyor. Bakın şurada boru var. Mavi boru. Gördüğünüz mavi borudan gidiyor. Şu borulardan gidiyor. Aşağıdaki siyah borulardan yeniden havuza dökülüyor. Şunlar da diğer küçük borular, içinden çıkan borular. Burası zaten biliyorsunuz, burayı geçen yıl yapmıştık. Önceki yıl buralar vardı. Geçen yıl fazla verim alamamıştık. Çünkü hastalanmıştı çileklerimiz. Mantar olmuşlardı. O mantar tedavisini uyguladıktan sonra normale döndü. E, gayet de güzel oldular. Şu anda işte şimdi bazı yerlerde boş. Kışa girerken biz bunları budamıştık. Yani budaması böyle kısacık oluyor ve artık bunlar kökleştiler. Bakın.
Gayet güzel oldular. Kuruyanları dökülecek artık. Yeşermeye başlayacaklar. Bakın şuraları yeşil hatta. Böyle şöyle yeniden çıkmaya başlayacak. Tabii su vermeye başladığımız zaman da daha bir gürleşecekler. Daha bir kendilerine gelecekler. Boş olan yerlere de yeniden çilek yapacağız. Bakın burada var ama kökü kurumuş artık. Bunlara yapacak bir şey yok. Bunları çıkartacağız. Yerlerine yerine yenilerini ekeceğiz. Bakın bunda hiç yok. Bakın buralar gayet güzel. Buraların hepsinde çifter çifter e, artık borular koyduk ki hem suyu iyi alsın hem de daha çok su alsın diye. Çünkü bazen yetişmiyordu tek boruyla. Yani iki taraftaki çileği de yetişmiyordu ve susuz kalıyordu. Bakın buralarda böyle bir kapama aleti taktık. Normalde tek taraflı olanlar vardı ama biz böyle yaptık. Belki buraya daha ekleme yapabiliriz diye. Bir de şuraya bakalım, burası nasıl. Burada da havuz vardı. Biz önce e, suda kıvırcık yapıyorduk ama kışın tabii İç Anadolu bölgesi çok soğuk olduğu için donma oldu. Ve bizim kıvırcıklarımız dondular. O yüzden ondan vazgeçtik. Bakın buralarda hiç yok neredeyse. Bakın burası da yeni bu şeyler, paketler. Bakın bunlar böyle kuskuru. Bunlar kokopit. Hindistan cevizi kabuğu. Bunları suladığımız zaman yirmi dört saat sonrasında böyle kocaman şişebiliyor. Ee, yani bayağı bir su gerekiyor bunlara. O yüzden ilk sulamada bayağı olacak. Muhtemelen bu sırayı, bu sıra, şu sıra, evet buralar ekleme olmuş. O yüzden bu sıralar, diğer sıralar hep şey, yeni kokopitlerden. Eğer böyle bir çilek işine girecekseniz, yapacaksanız bu e, kokopitlerden kullanmanız gerekiyor. Zaten başkası yok. Hani e, şey firma ne olur bilemem ama kokopit kullanmanızı öneririm. Zaten e, büyük çilek yapan firmalarda bunları öneriyor. Dediğim gibi bir gün içinde ancak şişiyor. Bakın orası, burası, e, şurası yeni. Çünkü e, diğer eşekli olanlar yetmemiş, ek yapmışlar.
Sizler de böyle yapabilirsiniz. Bence gayet güzel. Ama işte bakımına dikkat etmek gerekiyor. Hastalanmaması gerekiyor. Hastalandığı zaman çünkü çok uğraşıyorsunuz. Biz kimyasal madde kullanmadığımız için, kimyasal ilaç kullanmadığımız için bayağı bir zorlamıştık. Çok uğraştık çünkü çilek olmuyor, çiçeği var ama meyve olacağı zaman çilek kuruyor. Böyle e, suyunu çekmiş gibi oluyor. Tabii sonrasında öğrendik artık. İlacını da verdik. Kendilerine geldi çileklerimiz ve biz de iyi verim alabildik. Yoksa yani, yani e, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani eliniz boş kalıyor. Emeğiniz, paranız, her şeyiniz hiç oluyor. Onun için iyi bakmak lazım. Tanımak lazım. Ee, suyunu ya da A vitamini, B vitamini veriliyor. Ya da artık ne veriyorsanız, nasıl besliyorsanız, nasıl yetiştiriyorsanız onlara dikkat etmek gerekiyor. Budamasını zamanında yapmak gerekiyor. Mesela budamadığınız zaman fideye veriyor. Çilek alamıyorsunuz, ürün alamıyorsunuz. Onlara da dikkat etmek lazım. Budamasını yapmak lazım. Ürünleri zamanında toplamak lazım. Yani dalında çok bekletmemek gerekiyor ki yeni ürünler elde edebilelim. Bazen mesela şey yapılıyor. İlk çiçekleri kopartılıyorlar. Hani biz yaptık mı? Yapmadık. İlk çiçeklerini kopartmadık. İlk çiçeklerini koparttıkları zaman hani sonrasında daha çok verim aldığı söylendi ama biz ilk çiçeklerini kopartmadık. Normal. Allah ne verdiyse onları aldık, topladık. Tabii ilk baştakileri yedik ama sonrasında ticari amaçlı yaptığımız için mecburen sattık. İnşallah bu yıl bizim için de kazançlı bir yıl olacak ya da olur diye ümit ediyorum. Evet. İyi seyirler. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.